Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar, ben Enes ve bugün sizler birlikte yeniden Pet Simulator doksan dokuz oynayacağız. Bugün Pet Simulator doksan dokuzda yepyeni bir elmas kasma taktiğiyle karşınızdayım. Biliyorsunuz Daycare elmas kasma taktiğini fixlediler. Artık o taktik çalışmıyor. Ben de sizlere bugün Daycare kadar etkili bir taktik göstereceğim arkadaşlar. Bu elmas kasma taktiği sayesinde sizler de çok güzel elmas kasabileceksiniz. Hatta ben bu taktiği denedim. Yaklaşık bir saatte üç yüz k elmas falan kasabiliyorsunuz. Yani bayağı fazla kasılabiliyor. Hatta sizin bütçenize göre yani çok daha fazla da kasabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki de oynama sürenize bağlı. Videoyu sonuna kadar izlerseniz taktiği öğrenebilirsiniz. Sonra da uygularsınız arkadaşlar. Zaten videoya geçmeden önce like atıp kanalıma abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Hazırsanız artık videomuza başlayabiliriz. Arkadaşlar biliyorsunuz bir önceki videom Daycare hakkındaydı. Ben o videoyu attıktan birkaç saat sonra Daycare bug'ını fixlediler. Anlamadığım bir şekilde ve artık Daycare bug'ı çalışmıyor. Ben de tam yan hesap açmıştım. İki kere üç kere toplamıştım ve bir anda Daycare bug'ı fixlendi. Hatta ya-, an-, yan hesaptaki elmasları bile aktarmadım o kadar yani. Neyse arkadaşlar, bu videoda sizlere çok güzel bir elmas kasma taktiği göstereceğim. Benim bir milyon elmasım falan vardı, görüyorsunuz iki milyona kadar çıktı bu taktikle beraber. Sizlere de göstereceğim zaten. Yani bir milyon elması iki saatte falan çok rahat kasabilirsiniz. Yapmamız gerekenleri birazdan sizlere göstereceğim. Videoya like atarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Like atarsanız, abone olursanız çok sevinirim. İlk defa izliyorsanız kesinlikle abone olabilirsiniz. Hazırsanız yavaştan taktiğimizi anlatmaya başlıyorum. İlk önceki bir tane rebirth atmamız gerekiyor arkadaşlar. İlk önceki Trading Plaza'yı açacaksınız çünkü. Trading Plaza ile işimiz var bu videoda. Ama ilk önce şurada bir iki ticket kullanalım isterseniz. Şunu alsak mı? Yok be, kullanmayalım. Belki güzel bir şey gelir, o zaman kullanırız. Bu arada ne oldu? Hmm, ticket'ımız tamam. Güzel. Hızlı bir şekilde Trading Plaza'nın normal versiyonunu sizlere tavsiye ediyorum. Normale gideceğiz. Bugün sizlere bir takas taktiği göstereceğim ama uygulayacağımız stratejiler hem ucuza pet alacağız hem de ortalamayla pahalı arası bir fiyata petleri satacağız. Şimdi sizlere öyle bir taktik göstereceğim ki çok ucuza pet toplayabileceksiniz. Biliyorsunuz bir sürü server var. Giriyorsunuz serverlara, dolaşıyorsunuz. Burada güzel ucuz şeyler arıyorsunuz. Ve birçoğunuz da güzel şeyleri ucuza bulamıyorsunuz arkadaşlar. Güzel petleri ucuza nasıl bulacağınızı bu videoda sizlere tam olarak göstereceğim. Bu arada şunların bir fiyatlarına bakalım ya. Belki huge alırız. Evet. Pahalıya satıyorlar. Hiç gerek yok. Arkadaşlar biliyorsunuz burada satışlar yapabiliyorsunuz. İstediğim şeyi kiralıyorum. Aha da böyle standımı koruyorum. Kiralıyorum derken beleşe kurabiliyorsunuz. Ve buraya petlerinizi geliyorsunuz, satıyorsunuz. Şimdi biz ucuza pet toplayacağız ve bunları standımızda pahalıya satacağız. Taktik bundan ibaret. E abi çok kolaymış falan demeyin çünkü bunun birkaç farklı yöntemi var. Ucuza nasıl pet toplayacaksınız? Server server gezerek mi? Hayır. Çok daha kolay bir yolu bulunmakta arkadaşlar. Hemen sizlere o yolu göstereyim. Şu an o yolu görüyorsunuz. Bakın. Evet, açık arttırma. Açık arttırma sayesinde çok ucuz, çok ucuza pet bulabiliyorsunuz. Mesela şu petin fiyatına bakalım. altmış dört K ile yetmiş bir K arası değil mi? Şimdi bu pet alınabilir. Sizin peti alacağınız fiyat şöyle olmalı. Mesela bu petten sizlere örnek vereyim. Şuradaki petten. Bakın altmış dört K üzeri verirsek şu an alıyoruz. Bakın altmış dört buçuk K ile yetmiş bir nokta üç K arası fiyatı varmış. Aşağısına yazıyor. Sizlere söyleyeyim. En düşük fiyatının biraz daha düşüğünden alacağız arkadaşlar. Mesela şurada huge var. bir nokta yirmi dokuz M ile bir nokta kırk iki M arası. Yani bunu açık arttırmada bir nokta ikiye bir nokta yirmi beş arası bir fiyata alabilirsiniz. Mesela buna bakalım. yüz altmış beş K diyor. Ben bunu yüz elli yüz elli beş arasına görsem alırdım. Fakat bayağı bir pahalıya satıyor arkadaşımız. Ve bunu aldıktan sonra ne yapıyorsunuz söyleyeyim mi? yüz elli sekiz K yüz yetmiş dört K aralığındaymış arkadaşlar. Tam orta fiyatının bir tık üzerine satıyorsunuz. Bunun tam orta fiyatı ne mesela? yüz altmış K falan. Sizler yüz altmış iki K'ya, pardon yüz altmış K diyorum. yüz altmış beş K falan. Sizler yüz altmış beş, yüz altmış altı K'ya falan satıyorsunuz. Ne kadar aldık? yüz elliye aldık. yüz altmış altıya satıyoruz ve anında satılıyor arkadaşlar. Dün bu taktiği uyguladım. Kim bilir on tane peti alıp satmışımdır. Her birinden otuz K falan kar ettim. Ki pahalı petler de alabilirsiniz. Bazen huge'lar çok ucuza geliyor buraya. Bakın birazdan göreceğiz zaten. Sizlere güzel şeyler göstereceğim. Ucuz petler aldığımızda birazdan göstereceğim. Hatta onları satma aşamasını da göstereceğim. Eğer inanmıyorsanız videoyu sonuna kadar izleyebilirsiniz. Gideceğiz, alacağız, satacağız ve karımızı edeceğiz. Tabii ki de bulunduğunuz serverdaki şansa bağlı. Eğer güzel petler gelmiyorsa, işte bakıyorsunuz sizin bütçeye uygun mu değil. Server değiştirin abi. Bakın bu çok pahalı mesela. Bu bir yirmi beş falan olsa alınabilirdi. En düşük fiyatın biraz daha düşüğünü almaya çalışın. En düşük fiyatta bile olsa almayın bence. Çünkü orta bir fiyata satacağınızda çok fazla bir kar marjınız kalmıyor. Mesela şu petten örnek vereyim. seksen iki K ile doksan K arasıymış gördüğünüz gibi. Yani bunu alabileceğiniz, sizlere söyleyeyim, buna vereceğiniz maksimum rakamın seksen K olması lazım. Bunu satarken de seksen beş seksen yedi K arası bir fiyata satabilirsiniz. Birazdan uygulamalı bir şekilde göstereceğim. Şu an bu huge'u alamam zaten, bayağı da pahalı yani. Alsak bayağı bir zarar ederiz. Ee, bunu geçelim arkadaşlar. Sizlere güzel petler göstereceğim açık arttırmada. Ucuza gelirse kaydı tekrar açarım ve karşınıza gelirim. Mesela şu an bir tane buldum. Bakın arkadaşlar elli sekiz K ile altmış beş arasıymış. Son anda elli sekiz verdi çocuk.
Yani boşa gelmiş gibi olduk ama iki tane daha sırada bakın burada petler var. Özellikle pahalı ekskluzivleri alın. Mesela bu yüz altmış dokuz K. Mesela ben bunu yüz altmış ikiye, yüz altmış üç K'ya kadar satın alabilirim. Daha fazla vermem. Bu arada bu peti ne arttırdınız be? Bayağı bir arttırdılar. Neyse diğer petleri göreceğiz. elli beş K'ya falan alsak çok güzel olurdu. Bazen insanlar uyuyor. Uyuyor derken kimse, e, açık artırmaya bakmıyor. Ve sizler de ucuz pet gördünüz mü, yakaladınız mı arkadaşlar, bırakmayın. Ben geçen öyle yapmıştım. Çok fena kar ettik. Mesela şuna bakalım. Oo, bu şey bile değilmiş. Şu huge'un fiyatına bakayım. Evet bakın çok pahalıya satıyor görüyorsunuz. Şuna bakalım. Evet bakın maksimum beş M ederli huge'u adam yedi milyona satıyor. Mesela bayağı kazıkçılar, onu anlayabiliyorsunuz. Şimdi açık arttırmaya geri dönelim. yüz altmış K diyor. Yani ben buna yüz altmış veririm şu an. Çünkü ucuz. Ve genelde insanların parası böyle pahalı ekskluzivleri almıyorlar. Nedenini bilmiyorum. Yani adı üstüne ekskluzif diyor. Bu kadar para vermem diyor. Ama siz altındaki rakama bakıp arkadaşlar yorumlayın. Çünkü illaki alıcısı oluyor yani altındaki rakamdan. Bakın şu an daha kimse oy vermedi. Ben bunu ne kadara kadar çıkartırım? yüz altmış dört K'ya kadar offer'ımı, yani teklifimi çıkartırım. Ve bu peti çok rahat bir şekilde yüz yetmiş beş K'ya satarız arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Hatta yani ben yüz yetmiş beşe bu videoda hızlı satılsın diye satacağım ama sizler yüz sekseni bile bekleyebilirsiniz. Bakın şu an on saniye kaldı ve kimse benim üzerime vermedi görmüş olduğunuz gibi. Şurada da görebiliyoruz zaten arkadaşlar. yüz altmış K'ya ucuza alacaktım ki yüz altmış iki K verdi bir arkadaş. Bu benim son teklifim. Eğer bunun üzerine arkadaş birazcık daha arttırırsa kaç oldu? Evet, bunun üzerine birazcık arttırırsa arkadaşlar daha fazla veremeyeceğim. Hatta yüz altmış beş K olmuş. yüz altmış yediye çıktı. Ve şu an alırsak zarar edebiliriz. Evet, yüz altmış sekiz son anda herkes arttırdı arkadaşlar. Ben güzel bir pet alacağım. Ve sonra da karşınıza geleceğim. Artık son beş saniye falan kaydı açarım gibime geliyor. Çünkü videoyu fazla uzatıyorum arkadaşlar. Ben hemen bir pet alayım. Sonra da onu hızlı bir şekilde satmaya çalışalım. Arkadaşlar birkaç dakikadır arıyorum ama, e, bende ekli olan arkadaşlar Trading Plaza'da olduğu için hep aynı server'a düşüp duruyorum. Yani şu ana kadar maksimum iki üç farklı server gezdim. Hep aynı serverdayım. O yüzden açık arttırmaya da kimse bir şey koymadığı için herhangi bir şekilde arkadaşlar pet alamadım. Ama mantığı zaten anladınız. Sizlere hemen örnek vermek istiyorum. Şu peti ben dün üç yüz seksen K'ya falan aldım arkadaşlar. Ve bunun ederi görüyorsunuz, çok rahat dört yüz on K'ya falan gidecek bir pet. Açık arttırmada şimdi bu peti deneyeceğiz arkadaşlar. Aha da şu an bir tane geldi sözümün üstüne. iki milyonluk exclusive mi?
Oha, nasıl oluyor? Neyse, inanamadım gittim. Ama ben buna o kadar para vermem, evet. Hemen kendi ekskluzivimizi koyalım arkadaşlar. İsterseniz bu arada alırken satarken şuna dikkat edin. Mesela olduğunuz serverda insanlar, e, ekskluzif alıyor mu? Pet için yarışa giriyorlar mı? Fiyatları arttırıyorlar mı? Eğer arttırıyorsa o server'ı değiştirin satın alım aşamasında. Eğer kimse arttırmıyorsa, bir siz varsınız, o serverda durun. Paranızın hepsiyle pet toplayın. Sonra insanların para için arttırdığı, ekskluzif almak için aldığı, e, serverlara gideceksiniz. Yani siz kar için alıyorsunuz. Adamlar kullanmak için alıyor. Kullanmak için alan insanların olduğu serverları deneyeceksiniz ve sizin olduğunuz, profiterların olduğu server. Sizler ucuza alacaksınız ve ihtiyacı olanlara pahalıya satacaksınız. Şimdi kendi petimi denemek istiyorum. Ee, her zaman kendi standınızda satın ama ben şu an hiç bekleyemeyeceğim. O yüzden hızlı bir şekilde buradan satıyorum. Minimum fiyat üç yüz doksan iki K'ydı. Ben üç yüz doksan beş K'dan şöyle satışa isterseniz sunacağım. yüzde bir de oyuna gidecekmiş. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Ee, ödülüm falan gidiyormuş falan filan bir şeyler diyor. Ve şu an verdik. Bakın üç yüz doksan beş K'dan verdik ve eğer burada profiter varsa bunu en düşük fiyatından alabilir ve bunun fiyat aralığı çok geniş. Fiyat aralığı geniş petler alırsanız kar marjınız o kadar artabilir arkadaşlar. Bu arada fotoğraf çekilmek isteyen var, onun için sabit durayım. Şöyle sizlere olayı anlatmaya devam edeyim arkadaşlar. Şu an kendi petimi görüyorum. Bu şekil burada kırk sekiz saniye var. Şu an daha veren olmadı arkadaşlar. Bir tık pahalı geliyor olabilir insanlara. Ama hiç merak etmeyin, illaki alan olur. Burada olmazsa farklı serverda deneriz. Orada olmazsa farklı server. Özellikle huge pet'i buradan ucuza alabilirseniz sizin için bayağı karlı bir iş olur. Ve bu işi yaparken arkada farklı bir hesabınızı elmas kastırabilirsiniz. V I P olsun, farklı bir yöntem olsun. O tür şeyler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabi alıp satarken dikkat edin scam yememeye. Bakın mesela bu pet çok nadir. üç K var oyunda mesela. Onu da sizlere söylemek isteyeyim arkadaşlar. Şu an oy veren olmadı. Demek ki bu petin çok bir alıcısı yok. Belki de insanların parası yoktur diye bakacağım. Bakın genelde hep üç yüz bin, on bin, otuz bin. Demek ki buradaki insanlar fakir. Zaten bunu alabilecek birkaç insan var. Petim envanterime geldi mi diye kontrol ediyorum. Evet, gelmiş. Hiçbir sıkıntı yok. Olayı anladınız arkadaşlar. Petinizi alıyorsunuz, satıyorsunuz. Ucuz alıp pahalıya satacaksınız. Kar marjını şöyle düşünün. İyi bir server bulursanız çok iyi çıkar. Ben geçenlerde bir server'a girdim. Kimse fiyatları arttırmıyordu. Tek ben vardım alıcı ve bir sürü de satıcı vardı. İstediğim fiyata tak tak alabiliyordum ucuz ucuz. Dün, dün akşam on tane falan pet topladım ve her birini en az on K karla sattım. Ve bunları toplamam yirmi otuz dakika sürdü arkadaşlar. Hepsi peş peşe geldi böyle. Hepsi sıra sıra böyle. Sırada her an iki üç tane pet vardı, öyle düşünün. O tür güzel bir server bulursanız cidden parayı kırarsınız arkadaşlar. Onu demeye çalışıyorum. Umarım taktiğimi anlamışsınızdır.
Daha fazla elmas kasma taktiği için arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.